O kıvamda yani çok böyle kaynar. Ha, kırk derece, kırk beş derece suya yedi kaşık.
Ya işte şu kadar sulanır falan. İlk kez bu sene suyu biz kestik zaten.
Evet, bence çok sulama çünkü çok boya kaçırmışsın. Kokusu çok keskin değil. Kendisini bulamadım. Dolaşmıştım yani. Dolaş. Sonra içine böyle bir çay kaşığı, hatta yarım çay kaşığı kadar zeytinyağı koy. Şunlar abi kara leke.
Hı.
Ne kadar az sularsan o kadar iyi. Ee, meyve de yaprak da sert olsun her zaman.
Adım Muharrem Çopur. Eğridere'de ikamet ediyorum. Bornova Belediye'miz daha önce bize bir takım eğitimler verdi. Ee, tabii ilk başta bu eğitimi veren, eğitime almamıza yardımcı olan arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Biz tabii daha önce burada gördüğümüz gibi domates, biber, patlıcan işi yapıyorduk ama e, bildiğimiz veya bilmediğimiz çok şeyler vardı. Gittiğimiz eğitimlerde bunları tamamlamış olduk. Bugün de e, bu eğitimler için görevli arkadaşlar yine işin takipçileri e, kontrole gelmişler. İşte hastalıklar e, gibi nasıl hareket edeceğimiz bakımlarıyla ilgili, sulamayla ilgili bazı bilgiler verdiler. Bu sene işte gördüğümüz gibi e, bostanımız bu durumda. E, görevli arkadaşlar da yine kontrollerini yapıyorlar.
Kayadibi Köyü'nden Fatma Cem Karaman. Ee, Bornova Belediyesi'nin e, merkezde dağıtmış olduğu e, fidelerden domates, biber, patlıcan aldım. Bunları diktim. Diktikten sonra kendi e, bilebildiğim kadar yaptım ama şu an belediyeden e, ziraat, ziraat, e, ziraat mühendisiyle beraber nerede ne yapmam gerekiyor, eksiklerim ne, e, zira, e, şey vermem gerekiyor mu, bakım yapmam gerekiyor mu, çok mu suluyorum ya da e, kurt olursa ya da böcek olursa nasıl e, organik olarak e, mücadele edeceğimi anlattılar. Şimdi bilgilendim. Suyu az vermem gerektiği söylendi. Şeyde e, kurt kurt çıktı domatesimde. Kurtta da bir litreye yedi kaşık Arap sabunu ve sonrası e, süzdükten sonra da bir kaşık yağ koyarak sıkacağım. Çok mutlu oldum. Gerçekten ben fark etmemiştim e, kurdu. Şimdi beraber görünce çok suladığımı fark ettik. Alt dallar sapsarıymış. Çok teşekkür ederim Bornova Belediye'mize. Vermiş olduğu bu fidanlara, bana bir hobi bahçesi yaratmasına ve verdiği hizmete zira, ziraat arkasında olarak tarım hem fide, fideyi verdiler hem de e, nasıl yapmamız gerektiğini arada kontrol ederek bilgilendirdiler. Çok teşekkür ederim. İnternette gördüm. Şu alt dallarını, yapraklarını aldım. Bu sürgünler varmış.
Ha, şimdi bak çok fazla su verdiğin belli.
Birçok temizledim.
Alt yapraklar.
Yok.
Bornova Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak üreticilerimizin sağlıklı, güvenilir gıdaya ulaşmalarını temin etmeleri amacıyla bağ, bahçe, tarla ziyaretleri yaparak üreticilerimizin Bitki koruma ürünleri, gübre gibi girdiler ile e, budama, sulama, e, toprak işleme gibi kültürel işlemleri konularında bilgilendirme çalışmaları yapmaktayız.
Sulamaya bağlı.
Tabii bak bu üstte yok bak, altta var. Altta neden var? Su nem yapıyor.
Bazen de buradan böyle döküveriyor.
Buyurun. Biberle. Siz? Kırmızı, yeşil biber. Birer tane. Böyle daha. Tamam, tamam. Ablacığım, bu kırmızı. Bu yeşil. Size bir de domates verelim şöyle. Buyurun.